Merhaba gençler, güzel iki geometri sorusu çözmeye çalışacağız. Hemen ilkinden başlayalım. Şekilde birbirine eş 4 tane düzgün altıgen ile oluşturulmuş bir desen verilmiştir. Buna göre KL bölü MN oranı kaçtır diye soruyor gençler. Şimdi gördüğünüz üzere hiçbir sayı yok. O yüzden ilk sayıyı ben verip ondan sonra o sayıya göre işlemler yapabilirim. Mesela altıgenin bir kenarına 2 diyeyim gençler. 2 dedikten sonra diğer kenarları da bu iki cinsinden yazmaya çalışacağım. Şimdi gençler benim nereye bulmam lazım? MN'yi bulmam lazım değil mi? O halde MN zaten altıgen olduğundan bu buna paralel. MN'yi ve şurayı kullanabileceğim tarzda bir tane üçgen çizip benzerlik yapmaya çalışacağım. Şimdi gençler şunu şu şekilde birleştirdiğimde, şu şekilde bakın birleştiriyorum şu an. Şu şekilde birleştirdiğimde gençler bunların hepsi eş altıgenler değil mi? O halde şu çizgiler de, şu minik üçgenler de birbirine eş olacak. Dolayısıyla şuradaki doğru parçaları da birbirine eş olmuş olacak. O halde hemen şurada benzerlik yapmaya çalışırsak. Bakın iki tane doğru parçası, 3 tane doğru parçası değil mi? 2 tane, 3 tane. Yani 2 bölü, yani 2 tane doğru parçası bölü 3 tane doğru parçası MN bölü 2'ye eşit olmayacak mı? Peki hemen yapalım. 2 tane doğru parçası bölü 3 tane doğru parçası 2 bölü 3. MN'ye de A diyelim gençler. A bölü 2 olmuş olacak. Peki buradan A'yı çekersek A eşittir 4 bölü 3 olarak gelmiş oldu. Şimdi bize neyi istiyor gençler? Şu an biz MN'yi bulduk. Şimdi KL'yi bulmaya çalışalım. KL de burada değil mi? Peki KL'yi kullanacağımız tarzda bir üçgen çizmeye çalışsak. Bakın onu da şu şekilde birleştiriyorum. Bunlar da altıgenin şunlar da yani şu üçgenler de eş üçgenler olmuş oldu. Dolayısıyla şuradaki doğru parçasıyla buradaki doğru parçası eşit. O halde gençler bakın oraya 1 bölü 2. 2 yani bir doğru parçası bölü 2 doğru parçası KL bölü 2 olması lazım. Zaten bunlar birbirine eşit olduğundan gençler direkt aslında burası orta taban olmuş oluyor değil mi? O zaman burası 2 ise burası 1'dir diyebiliriz. O halde KL'yi ben 1 olarak buldum. KL 1. Ondan sonra MN'yi de 4 bölü 3 olarak buldum. O da yukarıya çarpma ters dönerek geçer. Yani şu şekilde 4 bölü 3 yukarıya ters dönüp geçeceği için cevabım 3 bölü 4 olarak gelmiş oldu gençler bu soru için. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Bu sorumuzda da gençler güzel böyle TYT'lik, böyle hem sade hem de böyle güzel eğlenceli bir soru. Yarıçapı R, yay ölçüsü alfa olan çember yayının uzunluğu 2 pi r alfa bölü 360 derece olduğunu biliyoruz zaten. Gözde yeni aldığı 270 derecelik AB çember yayı biçiminde olan birinci şekilde bilgisayar kulaklığını iki tarafından ok yönünde ikinci şekildeki gibi esnettiğinde A üssü B çaplı yarım çember elde ediyor. Tamamdır. AB doğru parçası 6 kök 2 cm olduğuna göre son durumda oluşan yarım çemberin çap uzunluğu olan x kaç santimetredir diye sormuş. Gençler şimdi bu ilk birinci şekilde şu yay 270 dereceymiş değil mi? O halde şurası merkez kabul etsem ben şu şekilde şöyle bir çizsem şuranın komple 270 derece olduğunu söyleyebilirim. Yani tamamı 360 derece, o halde buraya 90 kalır. Bunlar yarıçap olduğundan bunlar birbirine eşit. Ne olmuş oldu? 90 45 45 üçgeni. 90'ın gördüğü 6 kök 2 ise yarıçaplar 6 6 olarak gelmiş oldu gençler. Peki yarıçapı 6 olan ve <clears throat> yayın uzunluğu 270 derece olan, yayın açısı 270 derece olan Çemberimizin çevresi ne olacak? 2 pi r, R'miz 6, 270 bölü 360 değil mi? 270 ile 360'ı sadeleştirirsek 3 bölü 4 kalacağını biliyoruz. Ondan sonra ne oldu gençler? Burası 6 kere 3 18, 36 böldük 4'e 9 pi olarak gelmiş oldu. Demek ki bu çemberin şu yani minik çemberin yayının uzunluğu 9 pi'ymiş gençler. Burada hala yayının uzunluğu değişmedi. Yayının uzunluğu değişmediğinden o halde burada da yarı çember olduğunu söylemiş zaten, yarım çember olduğunu. Ne yapacağız gençler o zaman? 2 pi r 180 bölü 360. O da zaten 2 pi r bölü 2'den 2'ler gider. Pi r eşittir. Biz şu an yarı çap arıyoruz değil mi? Pi r eşittir. Buradaki r ile buradaki r farklı ama pi r eşittir 9 pi olarak gelecek gençler. Pi'ler birbirini götürür. R eşittir 9 santimetre olarak gelmiş oldu. Ben yarıçapı 9 santimetre olarak buldum. Bu soru bana çapı soruyordu. O halde 9 çarpı 2'den 18 santimetre olarak geleceğini söyleyebilirim gençler bu soru için. Bence iki güzel soruydu. Yani böyle tam sınav ayarında olduğunu düşünüyorum. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.